BALIKESİR BALYA İLÇE MERKEZİNDE ENVERPAŞA MAHALLESİ 70 metrekare arsamın tam başı şu anda. Bunun içerisinde şöyle elektrik, su, yol, telefon her şey var zaten. Altyapısı bunlar mevcut. Zaten bir elektrik suyu olmayan bir yere elektrik su çektirsen 150 bin lira maliyeti var. Şöyle içerisinde üzüm ağacı, üzüm bağı var. 2-3 tane üzüm bağı var. Gayet güzel yetişmiş. Emek harcanmış. Yanında ev var. Bakın burada vatandaş güneş paneli de koymuş. İlçe merkezine yürüme mesafesinde zaten 5 dakika sürüyor. Şöyle güzel bir yer. Burada bir tane konteyner koyduğun zaman burada kendine bir yaşam alanı oluşturabilirsin. İleride de ne olur, zaman ne gösterir? O da zamana göre ayak uydurulur burada. Şöyle gayet de tatlı bir yer. Yemyeşil doğanın içerisinde.